Konuşacağım güzel şeylerim var aklımda da.
Söyle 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 söyle.
He?
Konuş kardeş.
Çok muazzam anılarım var.
Güzel şeyleri bir söyle Mehmet Ağa Hakan Bey'e.
Aynen.
Tuttum mu af yok bunda. Bunda vicdan yok, bunda merhamet yok. Bu diyor ki bunu e, elli liraya aldım diyorsa sakın kesinlikle güvenme. Tuttu mu, tuttu mu getirdir abi, hiç af yok.
Kendinden bahsediyor, kendinden.
Hiç arkadaşlar bütün alem duysun.
Kendinden bahsediyor.
Bunu Sivas'ın bizim C grubunun var ya aşiret.
He?
İçine karıştır gitsin abi, hiç korkma.
Ama ben ben Hakan Bey'i Kalaycı Holding olarak biliyorum.
Kendinden, kendinden bahsediyor.
Abi kalaycı mı, zurnacı mı bilmiyorum ama.
Yahala, yahaladığını var ya, tor topu diyor vallahi.
Başkan sen bizi her hafta
Ocağını koydu bu götleri.
sen bizi her hafta çekim yap abi.
Evet.
Her hafta.
İnşallah. İnşallah, inşallah. İnşallah şefim.
Muazzam anılarımız var da aklıma gelmiyor.
Süper. Gelir illa. Gelir illa.
Gel bir anam da deyip gel.
Getir ne budalacı nektiği sana nasıl verdi onu bir <laughs>
Abi budalacı değil verdi.
Buna, buna iki tane üç tane inek verdi bunu kardeşine.
Budalacı verdi.
Bu da benim parayı kesti. Emre'yi kandırmışsın diye. <laughs> Kandırmışsın diye. Parayı tamam.